Hazal.
Efendim?
Ağlıyor musun sen?
Hayır ağlamıyorum Ali.
Bu ne peki? Ha? Ağlamışsın işte.
Şaka değil mi? Bu kadar basit yani değil mi? O kadının halini görmedin mi? Ali.
Hadi toparla kendini.
Nasıl toparlayayım Ali? Ha? Nasıl toparlayayım söylesene. Bu kadar endişe duyarken her şeyden. Ya babama bir şey olsaydı? Ya sana bir şey olsaydı?
Hiç kimseye bir şey olmayacak. Sen bunları kafana hiç takma. Anladın mı beni?
Öyle mi?
Öyle.
Ali şu üstüne başına baksana. Kan içinde.